Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Bugün tekrar eve geldim. on altı Mayıs'ta en son gelmiştim evime. Bugün tekrar evimdeyim. Evet arkadaşlar, o günden bugüne sizlere su seviyesini göstereceğim. Su seviyesi bu şekil. Daha önce de videolarda eğer takip, takip etmişseniz görmüşsünüzdür. Su seviyesi alt katta hemen hemen tamamen aldı. Son bir metre kaldı. Alt kat tavana kadar dolmasına bir metre kaldı. Alt kat tamamıyla doluyor. Bu şekil olmuş baraj. Karşı evi görecek olursanız oranın da aynı şekilde ambarları tamamen kapanmış şu an. Artık evin içine doğru su akmaya başlayacak. Zaten köyde iki tane su altında kalmayan iki tane ev vardı. O da alt katlar su altında kalıyor, üst katları kalıyordu. Aynı şekil son, e, bunu da size e, söyleyeyim, son bildiğim kadarıyla e, bir metre yirmi santim gibi bir miktar kalmış yükselmesine. Bir buçuk metre diyebilirim. Hani şu an bulunduğum kata su hem gelebilir hem gelmeyebilir diyebilirim. Yani son kotalarda belli olacak o. Ne kadar yükselteceklerine bağlı o. Onu da göreceğiz hayırlısıyla. Evet, şu an köye geldim ve kendi e, evime, eski evime geldim. Şu an size göstermek istediğim bir şey var. O da e, hani öyle diyeyim, hayırlı olsun diyeyim. Artık ilk e, su üstündeki artık e, yat mı diyeyim, kayık mı diyeyim, bir tane e, görünüyor su üstünde. Onu size yakınlaştırmaya çalışıyorum. Uzaktan görünüyor bir tane. İlk kayıkımız diyelim ya da gemimiz diyelim. Hayırlı olsun bu bölgeye. Gelmiş galiba. Artık millet yavaş yavaş gelip dolaşacak. Öyle görünüyor. Hayırlı olsun. Evet. Manzara güzel olmuş burada.
Bazı arkadaşlar e, videolarda şunu söylüyor işte, niye e, hep hüzünlü şarkılar atıyorsunuz, e, melodiler atıyorsunuz diye. Onu da sizlere izah edeyim. Yani e, biz bir taraftan hani bu güzel görüntüyü oluşurken bu topraklarda doğup büyüdük ve bu topraklarda çocuklarımızı büyüttük. Haliyle insan hüzünleniyor, duygulanıyor. Onu da e, bazı arkadaşlarımızın hoş görmesi gerekiyor. Hani e, demesinler acaba bunlar insanlar baraja karşı oldukları için bu tepkileri gösteriyorlar. Hayır, alakası yok. Hani insanlar bu topraklarda büyüdüler. Bu toprağın ekmeğini yediler. Şimdi birden böyle kaybolması, e, kimisinin babası burada e, vefat etti, onları büyüttü, anıları var. E, anneleri aynı şekilde. Yani e, bu durumu anlayışla karşılamak gerekiyor. Bu arkadaşlarımızdan da e, anlayış bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi size biraz diğer tarafları ben e, göstermek istiyorum. Bu şekil. Evimizi açıkçası ilk katı tamamen bozduk, öyle diyeyim. Yani alabildiğimizi aldık. İkinci kat kapı pencereleri aldık. Ee, hani su basarsa yazık olmasın diye. Hani illaki zarar gördüler, çok zarar gördüler de ama gene de alabildiğimizi aldık. Diğerleri kaldı bu şekil. Açıkçası e, hani bakıyorum eve herhangi bir hasar yok. Yani şu an suyun içindeyim ama herhangi bir hasar yok evde. Tamamıyla düzgün bir şekilde hiçbir çatlama gibi bir şey yok. Sapasağlam duruyor ev. Ee, inanıyorum ki bu ev hiçbir şey olmayacak da bu eve. Öyle sağlam bir yapıda, çünkü çok e, sağlam yaptık evi. Yaparken temelinden olsun, demirinden olsun hiçbir şeyden esirgemeden yaptık. Ondan dolayı e, bayağı bir sağlamlığı var çok şükür. İnşallah hiç bozulmaz. Böyle bir yapı olarak, anıt olarak kalır. Bizim de e, kız kulemiz olur artık. Açıkçası mesafemiz fazla yok. Yani e, insan yapabilse böyle asma köprü gibi bir şey gelip üst iki katı gayet güzel bir şekilde kullanabilir. Restore yaptığın zaman belki de e, turizm amaçlı bile kullanabilirsin. Öyle insan yapabilir bunu. Şöyle ben bir evin arka taraflarına götüreyim kamerayı. Evet, evin arka tarafı bu şekil. Onu da size göstereyim.
Baya bir buğday tarlası vardı. Buralarda hep su altında kaldı. Mezarlığımız vardı burada, yan tarafta hepsi e, suya gömüldü. Evet, arabayla geliyoruz. Şurada duruyoruz. Buradan ötesini yüzüyerek eve gelebildik. Alt kattan son e, yirmi santim kala e, tavana değmeden başımızı içeri girdik. Bu şekil e, yukarı, yukarı kata çıktık bu biz. Evet, şöyle aşağı doğru çevireyim kamerayı. Ufak balıkları görüyorsunuzdur belki. Şöyle yakınlaştırayım sizlere. Evet, balıklar dolaşıyor. Evet arkadaşlar, bu tarafta evin ön yüzü. Burada da bir çekim yapayım. Ufak bir çekim yapayım burada da. Evet, güneş batmaya doğru gidiyor. Gayet güzel bir görüntü var burada da. Arkadaşlar, videoları görüyorsunuz, izliyorsunuz. Eğer ki beğeniyorsanız da hem beğenip hem de e, eğer beğeniyorsanız takip etmek için abone olun ki videolarımızı attığımda görün. Abone olmayı unutmayın. Herkese buradan şimdiden teşekkür ediyorum. Saygı sevgilerimi sunuyorum. Ee, hoşça kalın. Tekrardan başka bir videoda görüşmek üzere.
Hırpaladın sol yanımı, yıktın ev bar kucağımı. Zalim sana neyledim ki, yaktın yürek otağımı. Hırpaladın sol yanımı, yıktın ev bar kucağımı. Zalim sana neyledim ki, yaktın yürek otağımı.
Bekle bir gece olsun, hıçkırıkla yürek dolsun. Sevdadır bu yara gibi, dokunma teninde solsun. En çıkmazda yolum olsan, ay karanlık günüm olsan, inanamam ki ben sana gam çekecek düşüm olsan. En çıkmazda yolum olsan, ay karanlık günüm olsan, inanamam ki ben sana gam çekecek düşüm olsan. Bekle bir gece olsun, hıçkırıkla yürek dolsun. Sevdadır bu yara gibi, dokunma teninde solsun.
Bu hayat böyle mi olur? Düşen hep yerde mi kalır? Gün olur belin doğrulur. Kim olacak belli mi olur? Oy. Bu hayat böyle mi olur? Düşen hep yerde mi kalır? Gün olur belin doğrulur. Kim olacak belli mi olur? Oy.